Şimdi
Siz dediniz ki yani okyanus ötesinden bu işin,
okyanus ötesinden söylenen sözü inandırıcı buluyorum.
peki sizi Fethullah Gülen mi aradı? Bizzat.
Hayır. <clears throat> Neyse, şimdi yani bu ayrıntıya girmeyelim.
Kim aradı? Yani size bu
Bana onun adına geldi.
Bir mesaj geldi belli ki.
Evet, onun adına mesaj geldi.
ne dediler o mesajda?
Dediler ki bu olaydan biz derin bir teessür duyuyoruz. Size büyük saygımız var. Sizin Türk siyasi hayatı bakımından çok önemli bir şahsiyet olduğunuz kanısındayız. Bu milletin değerli bir evladısınız.
Bunu Fethullah Gülen adına söylüyorlar.
Adına söylediler. Ve bu olayı hiçbir şekilde biz kabul etmiyoruz. Bunu bilmenizi istedik diye. Bu olay karşısında duyguları böyle söylediler.
İkna oldunuz mu?
Bunu kabul ettim tabii. Gayet tabii.
Şimdi baktığınızda geriye,
Şimdi bir dakika. Şimdi yani ve ben o açıklamayı yaparken <clears throat> bunu referans olarak aldım ve şunu söyledim. Dedim ki ana muhalefet partisi liderine yönelik böyle bir komplonun iktidarın, başbakanın bilgisi, onayı olmadan gerçekleşmesi mümkün değildir dedim. Buna da dikkat çekiyorum dedim. Bu geldi. Böylece yani sanki iktidarın bilgisi dışında bir kapalı çevre, demin konuştuğumuz, bizim de soruşturma önergesini verdiğimiz, 2007'de verdik o önergeyi. Çevrenin kendi başına yaptığı bir iş olduğunu kabul etmiyorum demiş olduk. Benim anlayış, ha?
ayrıca dediniz, ayrıca okyanus ötesinden bana gelen mesajda,
Mesajı ciddiye alıyorum dedim. Ciddiye alıyorum dedim ve dedim ki bu olmadan olmaz dedim. Şimdi nedir?
şimdi geriye bak.
Şu anda geldiğimiz noktada o konuyla ilgili soruşturmalar yapıldı. Bir dava açıldı, açılıyor, işte bölük pörçük haberler çıkıyor. Şimdi öyle bir manzara çıktı ki devletin Emniyet Genel Müdürlüğü'nün İstihbarat Daire Başkanlığı'nın içinde 3-5 kişi kendi arasında gizlice sistemin imkanlarını kullanıp bu işi yaptıkları teorisi iflas etti o davayla. Dairenin tümü resmen daire olarak. Hatta diyor ki örtülü ödenekten para aldık diyor. Örtülü ödenekten yardım aldık. Neye yardım aldık? Çilingir eğitim almak için Danimarka'ya arkadaş gönderdik diyor.
Resmi daireyle ve bütün dairenin başkanları, başkan yardımcıları, bilmem işte masa şefleri, herkes işin içinde. Yani belli ki ortada bir resmi görev var. Yani dairenin bir kısmının belli özel bağlantısı olan çevrenin kendi başına yaptığı bir iş değil. Bu resmen yapılmış bir iş olduğu gözüktü bence. Kaldı ki ayrıca
Hangi şeyde sizinle ilgili kaset davası?
evet tabii.
Kaset davasında ortaya çıktı bu diyor.
Tabii kaset davasında işin içinde yani ki bu sayıyorlar isimleri. Çilingir bilmem kim diyor mesela. Ve beni çağırdılar diyor. Kim çağırdı? Ahmet Mehmet değil, daire çağırıyor.
Şimdi onlar Fethullahçı davadan ihraç edildi.
Olarak da yargılanıyorlar. Ha, yargılanıyorlar şu anda.
Kararnameyle de ihraç edildiler ve yargılanıyorlar da.
Yani o daire
Anladım da ama
Anladım.
Fethullahçı ama.
canım, Fethullahçı canım olabilir de yani ama bu devletin bir parçası.
Evet. Ve kararnameyle de ihraç edildi o dönem görevde olanlar.
Devlet olarak yapıyor ve ben ayrıca biliyorum ki bu o zamanki Sayın Başbakan'ın bilgisi dahilindedir.
Nereden biliyorsunuz?
İşte ya bu Kemal Bey'in açıklamalarını duymadınız mı? Yani bilmiyor musunuz? Ben şey yaparken izledim diyor, çekmişler diyor. Çekenler şeye gösteriyorlar, daha vermeden, yaymadan Sayın Başbakan'a, o zamanki Sayın Başbakan'a gösteriyorlar. Gösterirken de onun da çekimini yapıyorlar. Ekranın üzerine koydukları bir kamera aracılığıyla.
Onu da Fethullahçılar mı yapıyor?
Bu çok önemli bir iddia değil mi? O zamanki başbakanla ilgili olarak neden bir suç duyurusunda bulunmadınız Sayın Cumhurbaşkanı şimdi?
Çok önemli. Benim elimde deliller olsa olabilir. Ve bir de
Ama burada çok ağır bir suçlamada bulundunuz efendim.
Bunu Kemal Kılıçdaroğlu'yla konuştunuz mu CHP lideriyle?
bu
Siz?
Kemal Bey söyledi bunu.
Hayır, siz konuştunuz mu?
Kamuoyuna söyledi.
Siz konuştunuz mu?
Kamuoyuna söyledi. Ve açıkça ortaya atıldı. Savcılar da duydu, başbakan da duydu, herkes de duydu. Ben de o demin bahsettiğiniz görüşmede bunu Sayın Başbakan'a, o zaman ki Başbakan'a, Cumhurbaşkanı olarak Temmuz seçimlerinden sonra yüzüne de söyledim bunu. Yani bu böyle örtbas edilen falan bir şey değil.
Şimdi
Yani benim kanaatim bu, hala aynı şeyi söylüyorum.
Ve
Deniz Bey, benim kafam
O zaman da Fethullahçı yok bilmem iktidar falan ayrımı yok. Onlar herkes iktidar adına da yapıyor. Beraber yapıyor. Talimatı şeyden alarak mı yaptı? Pensilvanya'dan alarak mı yaptı? Yoksa buradan mı alarak yaptı?
hangisi?
Bu hangisi?
Siz söyleyin.
konuştum dediniz bir de.
Kimle?
Ne cevap verdi Sayın Cumhurbaşkanı?
Cumhurbaşkanına da söyledim dediniz.
Söyledim tabii söyledim.
Evet, ne söyledi?
Bende kalsın.
Yok canım nereden çıkarıyorsun falan dedi. Ben de nereden çıkardığımı söyledim. Bana size de neler çektirdi bunlar falan deyince bana onlar değil siz çektirdiniz diye ben onu doğrudan söyledim orada. Neyse yani
Biraz daha bunu netleştirebilir miyiz Deniz Bey? Çünkü o gün yaptığınız açıklamada da okyanus ötesini ayrı tutmuştunuz. Şu gün de özellikle faturayı siyasete keserken onları ayrı tutuyor musunuz?
tutmuyorum.
Neden bir koruma ihtiyacı hissediyorsunuz?
Tutmuyorum. Bak şu, buradaki bütün mesele şu bakın. Kimin yaptığı önemli, kimin talimatıyla yaptığı önemli.
Kim yaptı peki? Fethullahçılar yaptı.
O zaman Fethullahçı mıydı bilmiyoruz. Fethullahçı olduğu şimdi iddia edilen o zamanki istihbarat dairesinin tam kadrosu hep birlikte yaptılar. Talimatı kimden aldılar?
Bilmiyorsunuz.
Bilmiyoruz.